Merhaba, ben Doktor Mindy. Bu videoda birçoğunuzun değiştirmeye çalıştığı bir konu olan karın yağlarından bahsedeceğiz. Bu videoda karın yağlarını yakmak ve bunu hızlı bir şekilde yapmak için muhtemelen daha önce duymadığınız 3 şeyi göstereceğim. Kanalımda yeniyseniz sadece hoş geldiniz demek istiyorum. Ben tüm dünyayı metabolik olarak sağlıklı hale getirme misyonunda olan bir kadınım. Burada olduğunuz için çok mutluyum. Abone ol butonuna basın ve bildirim zilini tıklayın. Burada olduğunuz için gerçekten heyecanlıyım. Size öğreteceğim bir sürü oruç tutma metodu var ama bu videoda karın yağlarının peşindeyiz. Öyleyse bir yıl boyunca oruç tutmaya ve uzun süreli oruç tutmaya başlayalım. İlk olarak size bunu nasıl yapacağınızı öğreteceğim. İşin özü şu, prensip olarak anlamanızı istiyorum. Çünkü gerçekten ilginç. Karın yağı nedir? Aynaya bakıp tamam kol yağımı sevmiyorum, yüzümdeki yağı sevmiyorum diyebiliriz. Vücudumuzun bazı bölgelerindeki yağları sevmiyoruz. Ama fark etmediğimiz şey şu ki tüm yağlar aynı değil. Vücudunuzun farklı bölgelerindeki yağ birikimi, sisteminizde hormonal olarak neler olup bittiğine dair bir gösterge veriyor. Karın yağı birçok insan için çok yaygın bir şey. Kurtulmak istediğimiz, ele almamız gereken tek bir hormon var. O da kortizol. Oruç tutma konusunda insülin hakkında çok konuştuk. Kesinlikle bu çok önemli. Birçoğumuzun değiştirmeye çalıştığı hormon ise yağ yakıcı hormon olan leptin. Birçoğunuz bana bununla ilgili sorular sordu. Ama bahsettiğim 3 ipucuna geçmeden önce şunu hatırlamanızı istiyorum. Kortizol ve karın yağı el ele gider. Yani karnınız büyüdükçe bu her zaman diyetle ilgili olmayabilir. Stresle de ilgili olabilir. Öyleyse size 3 ipucu vereyim. Yapabileceğiniz 3 ipucu. Birinci ipucu, kortizolü kullanmalıyız, aksi takdirde kortizolü depolarız. Hormon, kortizol vücudumuzda doğal olarak üretilir ve kortizol seviyesi uyandıktan yaklaşık 2 saat sonra zirveye ulaşır. Kortizol zirveye ulaştığında vücudunuzun kortizolü kullanabilmek için yapmanızı istediği şey bir efsanedir. Kortizolün zirve noktasının uyandıktan 2 saat sonra olması gerektiğini bildiğimize göre uyandıktan 2 saat sonra hareket etmeliyiz. Eğer uyandıktan 2 saat sonra hareket etmiyorsanız kortizol karnınızda depolanacaktır. Biliyorum ki hepimizin farklı programları var. Uyandıktan 2 saat sonra egzersiz yapmak her zaman mümkün olmayabilir. Ama özellikle karın yağlarından kurtulmak istiyorsanız egzersiz yapmanızı önereceğim bir zaman varsa o da sabahın erken saatleridir. Uyandıktan birkaç saat sonra egzersiz yapıp kortizolü kullanmaya çalışın. Burada çok önemli bir başka bilgi de vereyim.
Stresli bir olaydan sonra kortizol depolanır. Sabah salgılanan doğal kortizol üretiminin dışında, diyelim ki öğleden sonra gerçekten stresli bir olay yaşadığınızda kortizol sizden şunu ister: hareket etmenizi. Yapmanız gereken şey hareket etmektir. Stresten kaynaklanan bu kortizolü kullanmanızı ister. Bunu bir kaplanın sizi takip ettiğinde gelen ve enerji veren bir hormon olarak düşünün. Stres halinde enerji veren bu hormonu kullanmanızı ve onunla birlikte hareket etmenizi ister. Yani öğleden sonra saat 3'te masamda oturuyorsam ve az önce stresli bir iş toplantısı geçirdiysem ve sonra 4-5 saat daha oturmaya devam edersem o stres sırasında salgılanan kortizol doğrudan karnıma gidecek. Karın yağlanmasını önlemenin bir yolu her seferinde sizin için çok stresli bir şey olduğunda kalkıp yürümek, hatta tuvalete gitmek bile olabilir. Bu uzun bir yürüyüş olmak zorunda değil, basit bir yürüyüş olabilir. Ama dediğim gibi hareket etmelisiniz ki kortizol vücudunuzda depolanmasın. Bu hikayeyi çok paylaştım. Pandemi sırasında günde 3, 4 veya 5 kez mahallemde yürüyordum. Her ne zaman bunaltıcı, stresli bir düşünce aklıma gelse dışarı çıkıp yürüyordum. Böylece kortizolü kullanabiliyordum, depolanmıyordu. O zaman unutmayın, kortizol ortaya çıktığında hareket etmenizi istiyor. Yanıt vermemiz gerekiyor, yoksa karın yağlarınızda depolanacak. Öte yandan daha iyi bir yaşam tarzı kurmaya çalışanlar için gününüzü önceden planlamanızı teşvik etmek istiyorum. Bu Menopoz Sıfırlama kitabıma eklediğim yeni bir kavram. Haziran ayında çıkacak. Haziran ayında uyku üzerine yepyeni bir bölümle yeniden piyasaya sürülecek. Önceden planlamadan bahsettim. Gününüzü önceden planlamak. Ben de günümü önceden planlamayı seviyorum. Benim günüm daha çok sabah egzersizlerimi yapmakla geçiyor. Sabah meditasyonumu ve zihnimi merkezlediğim sabah zamanımı geçiriyorum. Toplantılarımın çoğu saat sabah 8 ile öğleden sonra 4 arasında oluyor. 4'te tüm işlerimi bitirmeyi seviyorum. Böylece günün ikinci yarısında rahatlamaya başlayabiliyorum. Bu esasen böyle tasarlanmış olmamızdan kaynaklanıyor. Anlıyorum. Hepinizin böyle bir saat aralığına uygun programları olmayabilir. Ama en azından bilmenizde fayda var ki kortizolünüz gününüzü daha erken saatlerde geçirmenizi istiyor ki ona ayak uydurabilirsiniz. Ne kadar çok stresli şeyleri günün erken saatlerinde yaşarsak o kadar az stres hormonu kortizol depolanır. Bu nedenle kortizolü nasıl kullandığınızın zamanlaması gerçekten çok önemli. İşte size ilk ipucum bu. İkinci ipucu. Sanırım hepiniz bunun ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz.
Bununla ilgili birkaç video çektim. Geçmişte de 36 saatlik orucun gücüyle ilgili yazılar yazdım. Bu özellikle karın yağı için geçerli. Fast Like a Girl kitabımda bir araştırma çalışmasından alıntı yaptım. Bu 30 gün insanları inceledikleri bir çalışmaydı. Bu insanlar 36 saat oruç tutup 12 saat ara verdiler. Bunu 30 gün boyunca tekrarladılar. 30 gün boyunca 36 saat oruç tutup 12 saat ara verdiler. Ayın sonunda buldukları en önemli şey çalışmadaki insanların kilo verdiği yerin karın bölgesi olduğuydu. Bu da bize bazen daha uzun süreli oruçlara yönelmemiz gerektiğini gösterdi. Kısa süreli oruçları ne kadar sevsem de size olabildiğince çeşitlilik sunmak istiyorum. Deneyin ve size uygun olanı seçin. Özellikle karın yağlarından kurtulmak istiyorsanız oruç yaşam tarzınıza 36 saatlik oruçlar eklemenizi şiddetle, şiddetle, şiddetle tavsiye ederim. Bunu nasıl ve ne sıklıkla yapacağınız tamamen size kalmış. Akademimizde haftada bir kez yapan insanları gördüm. Gerçekten bu şekilde bel çevrelerinde değişiklik oldu. Bunu sadece karın yağının bellerinde birikmemesini sağlamak için yapıyorlar. Yılda bir kez yapan insanlar da var. Bu konuda mantıklı olmanız gerek. Biliyorum ki aramızda sürekli 36 saat oruç tutmak isteyecek aşırı hırslı insanlar var. Sizi teşvik etmek istiyorum ki haftada bir kez 36 saat açlık yapmak muhtemelen iyi bir seçimdir. Sizi sürdürülebilir başarıya hazırlamak istiyorum. Son zamanlarda duyduğum en sevdiğim sözlerden biri şu: Sizin için en iyi diyet, uzun vadede sürdürebileceğiniz diyettir. Bu yüzden oruç tutma yaşam tarzınız için de aynı şeyi söyleyeceğim. Sizin için en iyi oruç tutma yöntemi uzun vadede uygulayabileceğiniz yöntemlerdir. Bir ay boyunca 36 saat oruç tutmak, ardından 12 saat yemek yemek. Bu çalışma için harika bir yöntemdi ama biliyorum ki uzun vadede sürdürülebilir değil. Bu yüzden haftada bir kez, ayda bir kez bu size kalmış. Ama lütfen her zaman güvende olun. Üçüncü ipucuna gelelim. Bu gerçekten ilginç. Çünkü bu kanalda bundan pek bahsetmedim ama eminim ki bundan daha çok bahsedeceğim. Yağ yakmanın sırrı konusunda bilmemiz gereken şey şu. İki farklı yağ türü var. Bir an için bunu düşünün. Bu metabolik geçişe çok benziyor. İki farklı enerji sistemimiz var. Yani iki yağ türü beyaz yağ ve kahverengi yağ. Beyaz yağ genellikle yakılması çok zor olan inatçı yağdır. Ayrıca sizi öldürecek yağ. Yani iç organların etrafındaki yağdır. Karın çevresindeki yağ beyaz yağdır. Ne kadar diyet yapmaya çalışırsak, beyaz yağı hedef alırsak bu o kadar duvara kafa vurmak gibidir. Gerçekten sinir bozucu hale gelir. Bilimsel olarak bildiğimiz kadarıyla oruç tutmak beyaz yağı kahverengi yağa dönüştürür. Kahverengi yağ ise çok daha kolay yakılır.
Peki neden bu yağı harekete geçirmek istiyoruz? Çünkü daha fazla kahverengi yağ elde etmek istiyoruz. Böylece farklı oruç sürelerinde beyaz yağ, kahverengi yağ daha kolay yakılabilir ve ketonlara dönüşebilir. Beyaz yağ ketonlara o kadar kolay dönüşmez. Kahverengi yağ dönüşür. Bu konuda araştırma yaptığımda bulduğum şey şuydu. Beyaz yağ kahverengi yağa dönüştürmek için sihirli bir yöntem yoktu. Sadece sürekli oruç tutma alışkanlığıyla bu başarılabiliyordu. Sadece bir oruç yaşam tarzı oluşturmak. Yani çoğu gün oruç tutmak. Bazı günler ise farklı oruç süreleriyle denemeler yapmak. Uzun, daha uzun, hızlı. Atalarımız böyle yapıyordu ve biz de genetik olarak böyle yaratıldık. Lütfen kendinize korkunç şeyler söylemeyin. Vücudunuzun yağ biriktirmesinin bir nedeni var. Yağ hayatınızı kurtarmak içindir. Bunu anladığınızda o yağı yakmak çok daha kolaylaşır. Verdiğim bilgiler size yardımcı olduysa lütfen bana bildirin. Her zaman olduğu gibi kalbimin derinliklerinden oruç tutmaya devam edin ve umarım bu gerçekten hayatınızı değiştirir. Teşekkür ederim. Oruç tutma yaşam tarzınızın ve oruç sürelerinizi çeşitlendirmenin etkisiyle beyaz yağı kahverengi yağa dönüştüreceksiniz. Böylelikle antrenmanlarınızda daha fazla kalori yakacaksınız. Ne kadar hızlı devam ederseniz o kadar çok yağ yakarsınız. Bu yüzden kendinize bir oruç yaşam tarzı oluşturmaya devam edin. Kanalımda yeniyseniz bununla ilgili bir sürü videom var. Kadınlar, size bu oruç hakkında koca bir kitap verdim. Fast Like a Girl. Bunu yapabilirsiniz. Hormonlarınızı dikkate alarak bir oruç yaşam tarzını nasıl oluşturacağınızı öğrenin. Diğer bir şey de bunu bonus olarak vereceğim. Size söyleyeceğim bir şey daha var. Bu benim en sevdiğim aktivite değil ama birçoğunuz bunu yapıyor. Bunun karın yağları için neden bu kadar iyi olduğunu açıklamak istiyorum. Bu da soğuk suya dalmak. Soğuk suya dalmanın bilimsel olarak beyaz yağı kahverengi yağa dönüştürdüğü kanıtlanmıştır. Yani az önce bahsettiğim tüm bu kavramları bir araya getirmek isterseniz, sabah kalktıktan 2 saat sonra egzersiz yapın. Hareket edin. Stresli olaylardan sonra kalkıp yürüyüş yapın. Gününüzü önceden planlayın ve güne hazırlık yapın. Periyodik olarak 36 saatlik oruç tutun ve sonra sürekli olarak geliştirin. Kendinize bir oruç yaşam tarzı oluşturun. Ayrıca soğuk veya buzlu suyun içine girin ve kalın. Karnınızdaki yağlar gidecek ve dümdüz olacak. Söz veriyorum. Umarım bu bilgiler size yardımcı olmuştur. Bunlardan herhangi birini yaptıysanız lütfen yorumlara yazın.
Yorumlarınızı ve sizin için neyin işe yaradığını okumayı çok seviyorum. Kilo verme sonuçlarınızı görmeyi çok seviyorum. Bu yüzden lütfen ne kadar kilo verdiğinizi yorumlara yazın. Hepinizin ne kadar kilo verdiğini görmek benim için çok eğlenceli. Umuyorum bu videodan sonra göbek yağına bakış açınız değişti. Ve umarım aynaya baktığınızda kendinizi eleştirmeye ve kötü bulmaya devam etmiyorsunuz. Lütfen kendinize korkunç şeyler söylemeyi bırakın. Vücudunuzun yağ biriktirmesinin bir nedeni var. Bu hayatınızı kurtarmak içindir. Bunu anladığınızda yağ yakımı çok kolaylaşır. Verdiğim ipuçları ve bilgiler size yardımcı olduysa lütfen bana bildirin. Her zaman olduğu gibi kalbimin derinliklerinden söylüyorum ki lütfen oruç tutmaya devam edin. Bunun hayatınızı gerçekten değiştireceğini umuyorum. Teşekkür ederim.